Rüyada buzdolabı görmek, bilinçaltında saklanan duygulara ve bastırılmış hislere işaret eder. Buzdolabının soğuk yapısı, kişinin duygularını dışa vurmaktan kaçınmasını veya bazı anıları koruma altına almasını simgeler. Bu rüya, kontrol ihtiyacınızı ve yaşadığınız duygusal süreçleri daha yakından incelemeniz gerektiğini de gösterebilir. Saklanan anılar ya da bastırılan hisler, buzdolabının kapakları ardında bekleyen gerçekler gibidir. Rüyada buzdolabı görmek, duyguların bastırılması, anıların saklanması ve kontrol ihtiyacını temsil eder. Buzdolabı genellikle kişinin duygusal dünyasında görünmeyen ama korunarak muhafaza edilen içerikleri işaret eder. Dolap doluysa bu birikmiş duygular, hazır fırsatlar ya da beklemeye alınmış hedefler anlamına gelir. Buzdolabı boşsa içsel boşluk, duygusal yoksunluk ya da anlam arayışı ifade eder. Buzdolabının kapağını açmak, bilinçaltındaki bir gerçeği artık fark ettiğini ve yüzleşmeye hazır olduğunu gösterir. Pozitif çağrışımlar. Dolapta taze ve güzel yiyecekler görmek, gelecek için hazırlanmış fırsatlar, sağlam içsel kaynaklar ve aile bağlarının gücü anlamına gelir. Dolabı düzenlemek ya da temizlemek, içsel bir arınmayı, zihinsel netleşmeyi ve duygusal ferahlığı ifade eder. Buzdolabında değerli bir şey bulmak, unutulmuş bir potansiyelin yeniden fark edilmesi anlamına gelir. Bu rüya sana şunu söyler. Duygularını sakladığın yer artık dikkatini çekiyor. Oradaki şeyler seni yormak yerine besleyebilir. Negatif çağrışımlar. Buzdolabında bozulmuş ya da kötü kokan yiyecekler görmek, geçmişten gelen kırgınlıkların hala içini zehirlediğini, zamanında çözülemeyen sorunların içsel çürümeye yol açtığını ifade eder. Buzdolabının kapağını açtığında içinin boş çıkması, beklentilerin boşa çıkması, içsel hayal kırıklığı ve kendisini yalnız hissetme gibi duygulara işaret eder. Dolabın bozulmuş olması, duygusal sistemde aksaklık, soğukluk ve iletişim eksikliği anlamına gelir. Psikolojik yorum. Buzdolabı psikolojik olarak bastırma mekanizmalarını, duygu kontrolünü ve duygusal uzaklaşmayı temsil eder. Rüyasında sürekli buzdolabına bakan kişi, hayatında duygularını ifade etmekte zorlanan ya da geçmişle yüzleşmekten kaçınan bir yapıdadır. Dolaptan yiyecek almak, duygusal açlığın fark edilmesi ve beslenme ihtiyacının yeniden canlanması anlamına gelir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami rüya yorumlarında buzdolabı, helal rızkın korunması, geçimle ilgili tedbirli davranma ve nimetin israf edilmeden muhafazası anlamına gelir. Rüyada dolabın içi nimet doluysa, bu Allah'ın sana sunduğu bereketi ifade eder. Boş ya da bozulmuş dolap ise nankörlük, israf ya da rızıkla imtihan edilme anlamına gelebilir. Tasavvufi anlamda buzdolabı, nefsin arzularını bastırmak, sabırla korumak ve zamanı geldiğinde açığa çıkarmak şeklinde yorumlanır.
Bu rüya, seni sabırla içsel dengeni korumaya, nimete şükretmeye ve duygularını Allah'a teslim etmeye çağırır. Yorumlara şunu yazabilirsin: Benim rüyamdaki buzdolabında ne saklıydı? Duygular mı, sırlar mı, yoksa sessizlik mi? Yeni rüyalar, yeni mesajlar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.